Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, Island Streamer oynayacağız. Yani bilgisayar oyunu. Bilgisayar oyunu, bilgisayar oyunu. Kız mı olalım, erkek mi? Erkek olacağız tabii ki, ya da kız mı olsak? Erkek olalım. Ten rengimiz böyle olsun. Hayır ismim. Ağzını burnunu kırarım oyun. Ağzını burnunu kırarım. İsmimi koymayı unuttum. Şimdi tekrar yükleyeceğiz. Ben böyle şeylere sinir oluyorum ya. Kuramıyoruz. Yükle şunu. Bu yüklenene kadar biraz YouTube izleyelim. Altı şarjım kalmış ya. Bir şey kalmamış ki. Arkadaşlar Batu izliyorum ben de. Siz de abone olabilirsiniz de şu video çok iyi ya. Aldattım lan. Bir dakika, sesi unutmuşum.
Aldattım lan seni.
Kimle?
Nasıl? T B C ile aldattım lan. Bana bana başına bunu nasıl söyleyelim oğlum? Ya tut şunu ya. Lan hayır.
Ben arkadaşlar başta bu şey yüksek zannetmiştim. Hem yüzüme biliyor Batu. Hem de yüklenmemiş. Hem de su derin değil galiba. Su derin değil, evet.
Oğlum lavuk dalgaya kafa attı lan.
Benim videom otuz sekiz bin izlense yorumu e, otuz falan olur. Tam Orhan Dümerken kaya. Ya niye yüklenmiyor bu şapşal oyun? Tuber Game. YouTuber Game. Yüklenene kadar ben durdurayım şu videoyu. Arkadaşlar baştan arkadaşlar şey der. Ben şey derim. E, isim koy, koymadan oynayamazsın derim oyun yaparsam ya. İsim koymadan oynayamazsın kardeşim derim. Sıfırdan başlamışızdır inşallah. İsmimizi yazalım be. Ne yazacağız? Tabii ki de Emir. Skin rengimiz şöyle olsun. Şimdi para kasma keyif. K F C. İlk önce kıyafet alalım. Ha, bu oyun reklamlı değil mi ya?
Şuradan bir reklam izlemeyiz inşallah. Şuradan Hairstyle. Şöyle. Şu an kaç? yirmi yirmi yapıyoruz. Titreşimleri kapatmak yok mu? Hayvan gibi bas. iki bin yapana kadar durmuyoruz. Tamam. üç bin oldu. Şöyle her şeyi iki seviye yapalım. Şuradan bir tane mouse alalım. Mouse'umuzun ismini veremiyoruz. Mekanik mouse'umuz var artık, daha çılgınız. Şimdi bu oyunun devamı da gelir arkadaşlar. Mouse'u iki seviye yapalım. üç seviye yapalım. Güzel ev yapımı videom. Aa, şimdi YouTube kanalımız var ya bizim, doğru. Doblo poster alalım. Bence tişört. Tişörtümüzü geliştirelim. Chatten bir şeyler yazıyorlar. Ha. Chatten biz de bir şey yazabiliyoruz. Şu an canlı yayındayız. O altı, altın mikrofon e, sattılar. Parasını bize verdiler. O Kit Pons alalım bir tane. Ha, bayağı ucuzmuş bunun geliştirmesi. Bir veriyorum, bir veriyorum. otuz iki otuz iki basmaya başladık. Level on alalım ki biz de bir şu salakları bir şey yazalım. Salak. Evet, favorite game. Hala bir şeyler dedim de. Ev bizden İngilizce sıfır arkadaşlar tabii ki. Anlamıyoruz bu yüzden. <laughs> Yeni tişörtümüz abi şu uzaylı çıkmasın yalvarırım o çıkmasın. Ha, Among Us'ta çıktı da sevmiyorum ben. Among Us'u çok sevmiyorum ama neyse. Biraz kafamızı gözlük. Gözlüğün on dört bin para vermedik ya, izleyince veriyor, doğru. Keyboard alalım biriktirip. Patlatıyoruz. Keyboard alalım şuradan. Keyboard. Klavye mi o? Lan start diyebiliyorduk. Şu oyuncak alalım bir tane. Paramız niye yetmiyor?
Şu an para çok az geliyor. Kıyafetlere bakalım biz de. Sakal paramız olunca sakal alırım ben ya kendimize. Oyun eğlenceliymiş. Ben video dışında da oynarım. Bas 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 bas. Paraları Leyla'ya gelecektik öyle. Hans size var ya o kadar güzel şeyler yazarım ki level on olunca. Arkadaşlar klanı kuramadım. Çok üzüldüm gerçekten. Game console var. Console. Neck var. Pants var. Şövalye de alalım. O neyse artık. Her siteye şeyi alırız bir tane. Maxlarız onda. Pas pas paraları Leyla'ya. Para basıyoruz şu an. Para babası olduk. Tamam. İşte bu. Saçımız lütfen güzel bir şey çık. Alfa'nın saçı çıkmasın. <laughs> Hayır bu ne? Giyme şunu. Giyme aga. Heh, tamam. Bakayım nasıl oluyoruz ya. Olur lan aslında. Tamam hadi böyle duralım. Game console oyun konsolu almak istiyorum ben. YouTuber'ız şu an dört yüz dört abonemiz mi? Görüntü, görüntülenmemiz de yalnız çok az. yedi level olduk yirmi yıl sonra. Game console. Arkaya game konsolumuz geldi. Oyun konsolumuz. Bas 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 sarımsak. Bir yoru sarımlasak da bir dakika. Bir yoru sarımlasak da mı saklasak yoksa sarımsaklasak mı? Abicim ne istiyorsun? A. Üf, doksan bir abi. Şu an yayın yapıyoruz. Abicim ne yapıyorsun? İyi misin? Ben çok iyiyim ya. Öyle YouTube'da böyle video çekiyoruz. Öyle YouTube'da video çekiyoruz. Para basıyoruz. Herkes çok beğeniyor. Sen gelince tabi on milyon abonem var. Benim daha beş yüz on iki abonem var. beş yüz on beş falan. Kendimi ayarlıyorum abicim dur. Tamam abi geldim. Bas bas bas. Kendisi biraz aldığımız şeyleri güçlendiriyorum.
Kendime sakal alıyorum. İlk defa sakallı olacağım. Sakal... Ay! Abi yaşlanıyoruz öyle işte ya. Yaşlanıyoruz, sakalımız çıkıyor böyle. Böyle sakalımı kestirmiştim zaten. İyi oldu. Bir tane şey alalım. Kendimize chair alalım yeni tane. Daha kalitesiz oldu lan. İşte YouTube böyle ya. Bir şey veriyorsun daha kötü. İyi şeyini veriyorsun daha kötü. Var. İşte biz de gözlük takmaya başladık işte. Havalı falan olmaya çalışırken zengin oluyoruz. Altın gözlük falan takıyoruz. Altın gözlüğümü bir takayım. Çok yakışıklı olduk he. Yakışıklılık zaten bize yakışık. Kapka. El. Paramız yok. Bas bas bas. Start. Konuşma yapmak istiyorum. Bakalım karlı mı çıkacağız? I like. Thank you. I check it. Size ücretsiz yumurta vereceğim. Daha tatlı kahvaltılar yirmi dört bin. Abi işte böyle işler böyle ya. Çok teşekkür ediyorum abi sana. Bize eşlik ettiğin için. Kendim öyle bir şeyler alıyorum elime ya. Şöyle saat alıyorum. Bağımlılık yaptı arkadaşlar. Neyse bugünkü video bu kadar olsun. Ben devamını oynarım. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın.